Herkese merhaba. Bugün Çağdaş Eğitim Vakfı'nın İzmir Türk Koleji ev sahipliğinde yaptığı çok güzel bir etkinliğe biz de Bilişim Garajı olarak katıldık. Harika bir gün geçirdik. Bugün sizlere bu tarihi konağı da içinde yaşatan bir okul bahçesinden sesleniyor olmanın da gururunu taşıyoruz aynı zamanda. Peki biz niye Bilişim Garajı olarak bu etkinliğe ana sponsorluk yaptık? Çünkü biz zaten çok uzun yıllardır Ege Çağdaş Eğitim Vakfı ile birlikte Ege bölgesindeki hem öğrencilerimize hem öğretmenlerimize proje geliştiren ve onlarla işbirliği içerisinde olan bir kurumuz. Ve yine aynı zamanda İzmir Türk Koleji ile de uzun yıllardır Bilişim Garajı olarak öğretmenlerine ve öğrencilerine teknoloji eğitimleri konusunda kılavuzluk yapan bir şirket. Bugün etkinlik özelinde aslında eğitimde bir ilki de gerçekleştirdik. Catchupper platformunun kurucusu ve yaratıcısı olan mühendis arkadaşlarım ilk defa eğitimcilere yapay zekayı bir mühendis gözünden ve eğitimdeki aktiviteleriyle birlikte anlattılar. Biz de Bilişim Garajı olarak kurduğumuz atölyelerde yine öğretmenlerimizle teknoloji eğitimlerinin önemi, eğitim teknolojilerinin geleceği noktasında bilgi ve fikir paylaşımlarında bulunduk.